Koku Akademisi ve MEDAM işbirliğine yapmış olduğumuz koku uzmanlığı eğitimlerimizde koku dersinde neler anlatıyoruz? Kokunun tarihiyle beraber kolonya dersimiz oldukça keyifli. Kolonyanın tarihi Osmanlı topraklarına girdiğinde ilk kolonyacılarımız kimler? Ahmet Faruki'nin yapmış olduğu formüller neler? Osmanlı ve erken Türkiye Cumhuriyet döneminde kullanılan koku kültürlerinin en başından gelen kolonya nasıl şişelenir? Şişeleri nasıldı? Tasarımları nelerdi? Bir kolonya tasarlarken antiseptik olması gerekiyorsa derecesi nasıl ayarlanır? Bunların hepsini kolonya dersimizde keyifli olarak anlatıyoruz. Ve işin güzel kısmı kolaylıkla evde yapacağınız bu kolonya formüllerinin malzemelerini de rahatlıkla temin edebiliyorsunuz. Kendi kolonyanızı kendiniz tasarlamak isterseniz ve dahil bunu da markalaştırmak isterseniz tarihinden şişelenmeye kadar olan bütün süreçleri bu derste anlatıyoruz. Keyifli bir ders için sizleri kolonya dersimize bekliyoruz.